Vakit kaybetmeden de sıradaki maçımıza doğru şimdi yavaş yavaş geçeceğiz. yetmiş bir kiloda heyecan dolu bir müsabaka bizleri bekliyor. Mousa MASOUD ve Yasin Tunç kozlarını paylaşacaklar. yetmiş bir kiloda Mousa MASOUD ve Yasin Tunç karşı karşıya gelecek değerli izleyenler. Gerçekten heyecan dolu bir müsabaka bizleri bekliyor. Yakından da tanıdığımız iki isim, bakalım karşı karşıya geldiğinde Öncü Fight Club'da neler yaşanacak.
Evet değerli spor severler, önce mavi köşede yetmiş bir kilogram ağırlığında, yirmi altı yaşında, bir seksen beş boyunda, profesyonel kariyerinde yedi maç yaptı. altısını kazanırken sadece bir kez mağlup oldu. Rakiplerini üç kez nakavt etmeyi başardı. Antrenörlüğünü efsanelerden Hasan Fahri Şen yapıyor. Hasan Fahri Şen Fight Club sporcusu. Bingazi Libya'dan geliyor, ona Albosify diyorlar. Mousa MASOUD. Ve rakibi kırmızı köşede temsilcimiz Sinoplu sporcu. yetmiş bir kilogram ağırlığında, yirmi bir yaşında, bir yetmiş dokuz boyunda, profesyonel kariyerinde iki maç yaptı. iki galibiyeti, iki nakavtı var. Antrenörlüğünü Fehmi Tanrıkulu yapıyor. İkiz Ejder Spor Kulübü sporcusu, ona börü diyorlar. Yasin Tunç. Müsabakanın ring hakemi Sayın Göksel Kotan yönetiyor maçı.
Karşılaşmayı Göksel Kotan yönetecek değerli izleyenler. Mousa MASOUD ve Yasin Tunç son talimatları alacaklar şimdi.
Kulağınız bende. Clinch yapmıyoruz. Tek diz kuralı. Tamam. Just one knee you can use in a combination, okay? Good luck.
Son talimatlar verildi. Son kural hatırlatmaları yapıldı ve artık mücadelemiz başlamak üzere. üç dakikalık üç round eğer ihtiyaç olursa maçımız başladı. Musa Mesut'un yedi maçında altı galibiyeti, bir mağlubiyeti var. Ama sert bir nakavt mağlubiyeti almıştı. Aldığı galibiyetlerin yarısında nakavt elde etti. Mousa MASOUD Libyalı sporcu. Karşısında Yasin Tunç var. İki galibiyeti var. İkisi de nakavtla geldi. Bir de mağlubiyeti var. Kendisinin kariyerinde bakalım burada neler olacak. Bir boy farkı var iki sporcu arasında. Yasin biraz daha yukarı doğru hamlelerini yapmak, yumruklarını fırlatmak zorunda ama problem olmayacaktır. Tekmelerini yalnız iyi kullanan birisi. Mousa MASOUD tekmelerini ve dizlerini, bu boy avantajı onun da işine gelebilir.
Dirsekle bastırmıyoruz.
Sporcular bakalım buna karşı nasıl performans verecekler. High kick'ini kullanma çabasında Mousa MASOUD. Hasan Fahri Şen'in sporcusu yumruklarıyla geliyor. Yasin Tunç ona karşı.
İki sporcunun da rakiplerini knockout etme gücü olduğunu hatırlatalım. Yumruklarında, tekmelerinde o güç var. Spinning back kick omuzda kaldı Mousa Mesud'dan. Çok farklı tekmeleri çok rahat çıkartabilen bir sporcu Libyalı. Mousa MASOUD dizde, göğüse, e, karnı bo- karın boşluğuna diyelim, daha iyi geldi, gayet iyi geldi.
Stop. Stop. Clinch yapmıyoruz. No clinch.
Sadece bunları clinch yapmadan atması gerekiyor.
Fight.
Şimdiden karnında bir kızarıklık oluşmuş durumda. Yasin Tunç'un high kickler çalışıyor. Yasin üstüne doğru adımladı rakibinin. Börü bakalım neler yapacak. Sağ kroşe kaçtı. Mousa Mesud'u köşeye doğru sıkıştırdı. Biraz daha içeriden, biraz daha yakından dövüşmesi lazım. Distans avantajını vermemesi lazım rakibine. Yalnız ön tekmeyi çok iyi kaldırdı bir anda Mousa MASOUD. Yasin Tunç üstüne gidince rakibinin alanı kapattığı zaman daha iyi sonuçlar elde edecektir ki ediyor da zaten. Mousa MASOUD oralardan kaçma çabasında görebildiğiniz gibi. Çok güzel eskivler geldi Musa Mesud'dan. Yasin tezahüratları başlamış durumda İstanbul'da. Avcılar'da sağ isabeti geldi Musa Mesud'dan. Yasin darbeyi aldı ama rakibin üstüne gitti. Dönen tekme bu sefer kafaya doğru denedi Mousa MASOUD. Aparkat aradı, içeriden olmadı. Yasin yine mesafeyi kapattı. Rakibin üstüne gidiyor. Sarılmak zorunda kaldı sporcular. Ve hakem Göksel Kotan araya girdi. High kick ardından sağda uzattı. Sol high kick, spinning back fist geldi ardından Mousa MASOUD. Bu etkileyici hamleleri iyi yapabilen bir sporcu. High kick ardından sağ kroşe ama Yasin yine rakibin üstüne gitti. Yasin'in son sağ direğinden son anda kaçtı Mousa MASOUD. İlk roundunda son on saniye işareti gelmiş durumda.
Stop. Time stop.
Süreyi durdurdu hakem Göksel Kotan. Roundun son bölümünde dişliği düştü. Yasin Tunç'un hemen temizlenecek. Zaten birkaç saniye kaldı İlk roundun sona ermesine.
Time. Fight.
Süre yeniden başlıyor. Yasin üstüne gitti rakibinin. Mousa kick denedi. Yasin bir low kick. Geriye doğru giderken dizi denedi Mousa MASOUD ve ilk roundun böylece sonuna geldik. Yine hızlı, yine aksiyon dolu, tempolu bir ilk round. Yasin Tunç ve Mousa MASOUD arasında.
İşte ilk round'dan görüntüler yavaş gösterimde ekranlarımıza yansıdı değerli izleyenler. İkinci round'a bakalım neler olacak. Yine temponun aynı şekilde devam etmesini bekliyoruz. Mousa MASOUD, Yasin Tunç karşılaşmasında.
Fighters!
Hasan Fahri Şen köşede Musa Mesut'a son talimatlarını verdi. Yasin Tunç onun da antrenörü Fehmi Tanrıkulu. yirmi bir yaşındaki sporcu talimatları aldı. Şimdi Yasin'in ayakları silinecek ve ardından ikinci rounda başlayacağız.
Fight!
İkinci round başlıyor. Mousa MASOUD, Yasin Tunç karşılaşmasında Musa tekmelerini daha etkili kullanma çabasında bir direkt yumrukta uzattı. Bir an ayağa kaydı Musa Mesut'un, bunu değerlendirdi Yasin Tunç. Low kick karşılık geldi. Zıplayarak gelme çabasındaydı Musa. Dengesini bulamadı.
Fight! Time!
Şimdi bir bel altı darbe var. Burada kazara gelen bir bel altı darbe. Süre durdu tabii ki. Yasin Tunç'a biraz nefeslenmesi için fırsat verecek hakem Göksel Kotan.
Tamam.
Yasin kendine gelmeye çalışıyor. Tabii kickboks sporunun içinde olan bir şey bu kazara gelen bu darbeler. Evet, Yasin maça devam edebilecek durumda.
Be careful. Dikkatli ol, tamam.
Musa MASOUD dikkatli olması gerektiği konusunda bu uyarı aldı ve karşılaşma kaldığı yerden devam ediyor.
Time!
Tekme denemeleri Musa şimdi direkt yumruklarıyla geldi. Middle kick de isabetli. Yasin daha fazla darbe alan taraf gibi dizini kullandı. Zıplayarak gelmek istedi Musa. İplere takıldı bir an Yasin Tunç bunu kroşeleriyle değerlendirmek isteyecek. Hızından yalnız henüz daha bir şey çok kaybetmedi. Mousa MASOUD. High kick gösterdi, olmadı. Soluyla bir ufak yumruk Libyalı sporcudan. Şimdi yalnız bir bel altı daha var.
Time!
Musa'nın dikkatli olması gereken bir konu. Yasin ikinci round içinde ikinci kez, hatta bir dakika içinde ikinci kez talihsiz bir bel altı darbe aldı.
Careful. Dikkatli ol. Time!
Son bu uyarı daha geliyor Göksel Kotan'dan ve devam ediyor karşılaşma.
Time! Fight!
Bunlar tabii kasti olmayan, kazara olan darbeler, tekmeleri kaldırmaya çalışırken özellikle. Bu hatayı yaptı iki kez Mousa MASOUD. Hareketli kalmaya çalışıyor, turlamaya çalışıyor rakibin çevresinde. Musa Tabii Yasin onu yakalama çabaları da var. Spinning back kick. Çok çok iyi geldi Mousa Masoud'dan. Hakem sayacak.
Four,
Karaciğere çok iyi bir tekme isabeti geldi.
seven,
Yasin Tunç bakalım devam edebilecek mi, edemeyecek gibi gözüküyor.
ten.
Mousa MASOUD mücadeleyi knockout'la kazanıyor. Bu tekmeleri gayet iyi kullandığından bahsetmiştik Mousa Masoud'un.
Mos Lounge'dan Sayın Adem Özen, Sayın Süleyman Kaya ve Türk futbolunda unutulmayacak bir isim Kral Tanju Çolak'ı alkışlarınızla ringe davet ediyoruz.
Karaciğere nefis bir spinning back kick. O dönen tekme isabeti beraberinde knockout'ı getirdi. Mousa MASOUD kariyerinin yedinci galibiyetini alıyor, dördüncü knockout'ı ile birlikte. Evet, yine ikinci roundda knockout'la biten bir karşılaşma izledik. Birazdan resmi sonucu alacağız ama knockout pozisyonu ekranlarımıza gelecek. İşte maçtan görüntüler ve burada tam isabet bu dönen tekme. Zaten Yasin köşeye doğru giderken geri dönemeyeceği biraz belliydi. Karaciğere alınan bu darbeler sonrasında on saniyede toparlayıp dönme şansınız çok fazla yok. Yasin de devam edemedi karşılaşmaya. Mousa MASOUD knockout'la müsabakayı kazanan isim oldu. İşte ekranlarımızda Libyalı sporcu Hasan Fahri Şen'in öğrencisi bir kez daha galibiyete ulaştı. Şimdi resmi kararı alacağız birazdan. Tanju Çolak da bu arada ringde ve mikrofon Tarık Sayın'da.
Teşekkürler İzgecan Günal. I two nokta com katkılarıyla hazırlanan Öncü Fight Club'da neler oluyor neler. Gerçekten müthiş maçlar var bu akşam ekranlarınızda. İzlemiş olduğunuz mücadeleyi ikinci roundun bir nokta otuzuncu saniyesinde kazanmayı bildi Libyalı sporcu Mousa MASOUD. Evet değerli spor severler, sporcularımıza ödüllerini Sayın Şenol Karadoğan takdim ediyor. Sayın Şenol Karadoğan Beyefendi takdim edecek. Ve temsilcimiz Yasin Tunç'a Mos Lounge'dan Sayın Adem Özen Beyefendi takdim ediyor arkadaşımıza. Sayın Süleyman, evet, Sayın Tanju Çolak Süleyman Kaya Beyefendi'ye takdim ediyor plaketini. Kral Süleyman Bey'e takdim ediyorsunuz. Evet. Evet.
Evet. Bir plaketimiz daha var. Değerli koordinatörümüz Yavuz Engin'in elinde. Yine Tanju Çolak takdim edecek. Evet. Kral hoş geldin. Tekrar aramızda görüyoruz seni. Neler söyleyeceksin? Nasıl bir ortam? Çok hızlı başladık.
Hızlı başladık. Knockoutlar var ama burada Nusret Öncü ve Hüseyin Serap kardeşim var. Yani çok güzel bir ekibi var. İyi ki buradayım. Her zaman da burada olmaya gayret edeceğim. Bir kere taraftarlar harika. Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. Müjde vermek istiyorum. Gönlümden geçiyor. Biliyorsunuz bugün Galatasaray'ın kongresi vardı. Ee, ben ben e, Dursun Özbek'e yakındım. Oyu da ona kullandım. Önde gidiyordu e, sayın e, rakibi. Ama şu anda aldığım son haber bir sandık kalmış ve Dursun Özbek on beş e, puan sayıyla önde gidiyormuş. Hayırlı olsun diyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Kazanan Galatasaray olsun. Nusret Başkan'a da teşekkür ediyorum. Harika bir organizasyon. Çok güzel bir organizasyon. Keyifle izliyoruz. Başarılar diliyoruz sporcu kardeşime. Onlara da teşekkür ediyorum emeklerinden dolayı. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler Tanju Çolak. Bugün kazanan Libyalı sporcu olduğu Mousa MASOUD. Alkışlarla uğurluyoruz. Ve sonraki karşılaşmamıza geçiyoruz.
Evet değerli izleyenler, gecemizin ikinci maçı da geride kaldı. Mousa MASOUD güzel bir nakavt galibiyeti aldı Yasin Tunç'a karşı. O da ekranlarımıza bir kez daha yansıyor. Hakikaten tam isabet bir tekme topuyla karaciğeri buluyor.
Beni Hüseyin kardeşim ve Nusret kardeşim şurada masaya oturttular. Ee, orada güzel bir arkadaşım vardı. Bak elimi sıkıyor. Sohbet ettik. Sonra dedi ki sen kimsin dedi. Kim olur? Adem. Ve ben bu anda Adem'e ödül veriyorum. Teşekkür ediyorum Adem. Bombanı hiçbir zaman unutmayacağım. Tam bir bombasın. En kısa zamanda senin kafeye geleceğiz. Söz veriyorum. Söz. Ben bırakmayacağım.
Tanju abi, seni tanımayan ölsün abicim. Orada bir espri yaptık ama rengin değişti.
Espriydi, tamam.
Evet, teşekkür ediyoruz değerli sponsorlarımıza ve Kral burada. Tanju Çolak. İzgecan sendeyiz şimdilik.